Şehir içi Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi.
Aydın yüz otuz üç nolu Özel Şehir İçi Minibüs Kooperatifi Olağan Mali Genel Kurulu Aydın Şoförler Odası salonunda yapıldı. Genel Kurula Aydın Şoförler Odası Başkanı Semih Özberiç, İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürü Osman Adana, Aydın Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karabenli, Aydın Tamirciler Odası Başkanı Hasan Eyevçi, Türk İş Aydın Temsilcisi Mustafa Aydın, Tariş Aydın Kooperatifi Eski Başkanı Nizamettin Başaran ve Aydın Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Semra Şener, oda üyeleri ve minibüs esnafı katıldı. Divan Başkanlığı'nı Cemal Özdemir'in yaptığı genel kurulda Kooperatif Başkanı Okan Yalçın, sorunlarını Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'a ilettiklerini söyledi.
Kooperatifimiz Yönetim Kurulu olarak sıfır yedi sıfır beş iki bin on beş tarihli genel kurul toplantısında alınan karar, kararlar doğrultusunda çalışmalarımızı hassasiyetle bugüne kadar sürdürdük. Özel halk otobüslerimizin sorunlarının daha süratli çözüme ulaştırılabilmesi ve sorunlarımızın bir an önce çözümlenmesi için tüm resmi kurum ve kuruluşlarla ilişkilerimiz her zaman en üst düzeyde sürdürülmüş, sorunlarımızın çözümü için yerel ve yerel yöneticiler ve ülke genelindeki görüşmelerimiz ve gayretlerimizle birçok konuda olumlu sonuçlar alınmıştır. Kooperatifimiz Yönetim Kurulu olarak üst kuruluş olan, üst kuruluşumuz olan Türkiye Özel Halk Otobüsleri Birliği TÖOP İstanbul ve Ankara illerinde düzenlemiş ol-, olunan toplantılara katılım sağlanmış. Burada TÖOP Başkanımız İsmail Yüksel ve Yönetim Kurulu ile birlikte üst düzey yöneticilerle sorunlarımızın birebir anlatılması sağlanmıştır. TÖOP Başkanımızla birlikte Ankara ziyaretimizde birçok milletvekili, komisyon üyeleri, bu komisyon üyeleri arkadaşlar özellikle son zamanlarda gündemde olan, e, altmış beş yaş üzeri ve diğer Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı ücretsiz taşınan yolcuların bizlere gelir desteği olarak sağlanması konusunda, e, birçok komisyon üyesi milletvekillerimizle görüşmüştük. Ankara ziyaretimizde Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da en son gittiğimizde, e, bir dosya sunduk. Burada da yine özellikle, e, altmış beş yaş üzeri ve diğer, e, ücretsiz taşınan yolcularla ilgili gelir desteği konusu, e, özel halk otobüslerin tanımı konusu, K D V indirimi ve buna benzer birçok konularda kendisine bir dosya vermiştik. Yönetim kurulu olarak İstanbul ziyaretimizde is-, özel halk otobüslerin tanımı, katma değer vergisinde yaşanan sıkıntılarımız ve araçlarımıza ait zorunlu trafik sigorta poliçelerindeki fahiş fiyatlarla ilgili sıkıntılar Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım'a bizzat iletilmiştir. Aile Sos- ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Sema Ramazanoğlu'nun Aydın'ı ziyaretinde özellikle gelir desteği konusundaki mağduriyet, mağduriyetimiz aktarılmıştır.
Yapılan bu toplantılar ve görüşmeler neticesinde sıfır altı sıfır bir iki bin on altı tarih ve yirmi dokuz bin beş yüz seksen beş sayılı resmi gazetede yayınlanan ücretsiz seyahat kapsamında yapılacak gelir desteği ödemesine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik yayınlanmış ve bu yönetmelik sonrası tüm üyelerimiz adına Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne gelir desteği hakkında başvuru listeleri verilmiştir.
Kooperatifin Denetim ve Yönetim Kurulu faaliyet raporlarının oy birliğiyle kabul edildiği genel kurulda Aydın Şoförler Odası Başkanı Semih Özmeriç de ülkemizde taşımacılık sektörünün çok hızlı bir gelişme gösterdiğini belirterek bu gelişime ayak uyduramayanların sistemin dışında kalacağını ifade etti.
Öncelikle yüz otuz üç nolu Şehir İçi Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi'nin çok kıymetli ortakları, genel kurulunuzun sizlere, ailenize, Aydın'ımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diler. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlarım. Çok kıymetli meslektaşlarım, sizler bir nevi kamu hizmeti niteliğindeki yolcu taşımacılığı mesleğini icra ederken ağır bir sorumluluk üstlenerek taşıdığınız insanların can ve mal emniyetinden de birinci derece sorumluluk üstlenmektesiniz. Ben sizlerin bu sorumluluğun üstesinden layıkıyla geldiğinizi biliyorum. Değerli arkadaşlar, özellikle Aydın şehir içi özel halk otobüslerinin ayrıca üstlendiği bir misyon bulunmaktadır ki bu sadece bizleri değil, hem büyükşehir genelindeki tüm yolcu taşımacılığı yapan meslektaşlarımızı hem de ülke genelinde yolcu taşımacılığı yapan tüm meslektaşlarımızı ilgilendirmektedir ki ben bu misyonun sizlerin ve sizlerin sayesinde yetki verdiğiniz kooperatif başkanımız ve yönetim kurulu üyelerinin başarılı bir şekilde yerine getirdiğini çok iyi biliyorum. Şöyle ki, ülkemiz ve buna bağlı olarak taşımacılık sektörü çok hızlı bir değişim ve ilerleme göstermektedir. Ki bu değişime ayak uyduramayanlar sistemin dışına itilmek zorunda kalacaktır. Bizler teknolojik gelişme, gelişmeye sürat ve yeni yasa ve yönetmeliklere bilimsel olarak çalışarak zarar görmeden ayak uydurmak zorundayız. Çağın gereklerine hızla ayak uydurmak için canla başla çalışan kooperatifimizin yönetim kurulu yurt genelinde faaliyet gösteren kuruluşlarda da aktif görev almakta, ilimizde ve mesleki E, bürokrasiyle uyumlu çalışmakta ve bunun sonucunda sizlere hiç de küçümsenemeyecek kazanımlar elde etmektedir. Özellikle son çıkan altmış beş yaş ve üzerindekilerin ücretsiz taşıma zorunluluğu karşısında gerekli mücadele yap- yaparak sizlere, sadece sizlere değil tüm ülkemizdeki taşıma yapan esnafımıza aylık yedi yüz elli lira şimdilik gelir desteğinin sağlanması hususunda yaptıklarından dolayı Kooperatif Başkanımız Sayın Okan Yalçın'a tebrik ve teşekkür eder ve sizlerin desteğiyle yapılacak tüm çalışmalarda her zaman e, çalışmaya hazır olduğumuzu ifade ederek saygılar sunarım. Teşekkür ederim.